Kısa bir ayrılığın ardından tekrar barışan Demet Özdemir'le Oğuzhan Koç cephesinden evlilik haberi geldi. Oğuzhan Koç, Demet Özdemir'e Sevgililer Günü'nde evlenme teklif etti. Koç'un en ince ayrıntısına kadar titizlikle hazırladığı teklifin detayları çok konuşuldu. Ünlü şarkıcı sevgilisini akşam yemeği organize ettiğini söyleyerek pazartesi günü Zekeriyaköy'deki evinden aldı. Oğuzhan Koç'u Demet Özdemir'i milyonluk araçla evinden aldığı dakikalarda sadece magazin hattı görüntüledi.
Takılınca bana bir de oturunca yanıma sen ölmem inşallah. Heyecandan.
Oğuzhan Bey, neler söyleyeceksiniz?
Oldukça heyecanlı olan ikili aracı sağa çekip sorularımızı yanıtladı.
Hadi şu takipten kurtul.
Oğuzhan Bey.
Hadi.
Bir şey söyleyeceğim. Bize azıcık bir sürpriz bıraksaydınız ya.
Evet ya, gerçekten.
Efendim, sevgililer günü ne söyleyeceksiniz?
Sevgililer Günü. Herkesin sevgililer günü kutlu olsun. Biz çok mutluyuz. Allah herkesi mutlu mesut etsin.
Damat gibi giyinmişsiniz.
Nasıl gerekiyorsa öyle giyindik.
Bugün de bir sürpriz var. Sürprizi soralım artık.
Sürpriz mi var? Müsaade edersem belki var yani.
Sürpriz bıraktınız mı?
Sürpriz bırakmadınız ortada. Öpüyoruz.
Hadi ben gelişmeleri Instagram'dan bildireceğim size.
Kendinize iyi bakın.
Dur biz zaten öğrendik her şeyi, geliyoruz siz.
Görüşürüz.
Neyi öğrendiniz? Hadi
Geliyor musunuz?
Çok teşekkür.
yapmayın artık. Bu kadar peş peşe gitmeyelim.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Tamam. Sağ olun.
Ne olur ya, Allah'ını seversen.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Böyle bir günde sizi yalnız bırakmak istemiyoruz.
Umut sen yapma hadi.
Hazırlanırken de gelseydin.
He?
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim, hiç güne yakışır giymemişsin.
Sonuna gel. Geliyoruz, geliyoruz.
Hadi öptüm sizi. Bay bay.
Sağ olun.
Oğuzhan Koç daha sonra Demet Özdemir'le Sarıyer'de Kral Dairesi'ni tuttuğu Boğaz manzaralı otele geçti. Araçtan inip otele geçen Demet Özdemir, 17.000 TL'lik şık elbisesi ve güzelliğiyle göz doldurdu. Ünlü şarkıcı geceliği 82.000 TL olan otel odasını evlenme teklifine uygun özel olarak süsletti. İlerleyen dakikalarda Demet Özdemir'le Oğuzhan Koç, Kral Dairesi'nde yemek yerken Sakiler grubu geçen yıla damgasını vuran Dünyadan Uzak adlı şarkısıyla içeri girdi. Tam bu sırada Koç cebinden çıkardığı 60.000 dolar değerindeki 4 karatlık yüzükle Özdemir'e evlenme teklif etti. Güzel oyuncunun evet yanıtını vermesinin hemen ardından otelin restoranında yemek yiyen ikilinin 7 arkadaşı da odaya gelip Demet Özdemir'e sürpriz yaptı.
Bir kez elini uzatsam sana şu yüzü taksam.